Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben İMTV'nin iyisi yani İsmail'i. Bugün sizlerle beraber İMTV Challenge'da Kerem Demirbay mı daha iyi yoksa Fred mi daha iyi, buna bakacağız. Bildiğiniz gibi iki futbolcu da kendi kulüplerinde iyi başladılar. Fred Fenerbahçe'nin bel kemiği, Kerem Demirbay ise son haftalarda çok iyi bir performans gösterdi. Özellikle derbide çok güzel bir performans göstermişti. Şimdi onlarla beraber İMTV Challenge yapacağız. İlk önce 5 tane penaltı atacak 2 tane futbolcu. Ardından ayak içi vuruş yapacaklar. Ardından da ayak dışı vuruş yapacaklar. Ondan sonra da 2 tane farklı pozisyondan free kick pozisyonu olacak. Bakalım bu challenge'ı kim kazanacak? Kerem Demirbay mı yoksa Fred mi kazanacak? Siz de aşağıya yorumlara yazın ve lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İlk penaltıyı dayı kullanacak. Bakalım nasıl başlayacak dayı? Dayı Panenka ile başladı ve 1-0 öne geçti. Sırada Fred var. Fred bakalım ilk penaltıyı nasıl yapacak? Fred 1-1'i buldu. 1-1'i buldu. Kerem Demirbay da sıra yeniden. Kerem geliyor. Kerem vurdu, 2-1 oldu. İki futbolcu da kaçırmadı. Bakalım ikinci penaltında Fred ne yapacak? Fred geldi. Fred de durumu 2-2 yaptı. Sıra Kerem Demirbay'da. Kerem geldi. Üçüncü penaltısını çok net vurdu. Ve durum 3-2 oldu. Fred yeniden geliyor. Fred geldi. Ondan da bir paneka. Durum 3-3. Kimse kaçırmadı. Bakalım dayı sıradaki penaltıyı nasıl kullanacak? Dayı geldi. Dayı yine aynı köşeye güzel bıraktı. Şimdi Fred gelecek. 4'te 4 yapacak mı Fred? Fred de aynı noktaya. 4'te 4 yaptı. Son penaltılar iki futbolcu da için 5'te 5 yapabilecekler mi? Dayı geldi. Kenara vurdu. Durumu 5-4 yaptı. Kerem Demirbay hepsini gole çevirdi penaltıların. Fred de aynı şekilde durumu 5-5 yaptı. Şimdi ayak içi vuruşlara devam edeceğiz. Kerem Demirbay geliyor. Kerem geldi. Ayağının içiyle vurdu. Durumu 6-5 yaptı. Sıra Fred'de. Fred geliyor. Fred de vurdu. Durum 6-6 oldu. Bakalım dayı ayak dışında ne yapacak? Dayı geliyor, vurdu. Kaleci kurtardı. Kaleci kurtardı. Fred için öne geçme şansı. Fred geliyor. Fred attı. Öne geçti Fred. Şimdi dayı her pozisyonu gole çevirmesi lazım. İlk frikikle başlıyoruz. İlk frikiki dayı kullandı ve durumu 7-7 yaptı. Fred kaçırması lazım. Eğer Kerem Demirbay buradan bu challenge'ı kazanmak istiyorsa Fred mutlaka bir frikiki kaçırması lazım. Bakalım ilk frikikte Fred ne yapacak? Fred geliyor. Fred hatasız. Fred hatasız bir şekilde durumu 8-7'ye getirdi. Şimdi Kerem Demirbay beraberlik için oynayacak.
Bu frikiki gole çevirebilecek mi Kerem Demirbay? Atamazsa Fred kazanıyor. Atarsa beraberlik Kerem Demirbay için. Kerem geldi. Kerem attı, durumu 8-8 yaptı. Kerem 8-8 yaptı ve hala ümidi var en azından beraberlik için. Ve Kerem Demirbay taraftarına koşuyor. Beraberliğe inanıyor Kerem Demirbay. Bakalım Fred beraberlik mi diyecek yoksa bu challenge'ı ben mi kazanacağım diyecek. Hepsini az sonra göreceğiz. Kerem Demirbay 26 metreden çok güzel vurdu. Ve şimdi her şey Fred'de. Fred topun başında. IMTV Challenge'ı kazanacak mı Fred? Fred geliyor. Aynı mesafe, aynı nokta. Fred geliyor. Fred vurdu. Fred vurdu ve bu challenge'ı Fred kazandı. 9-8'lik skorla Fred bu challenge'ı kazanıyor ve kulağını tıkıyor. EA FC 24'te Fred ben daha iyiyim diyor. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Sizce sıradaki challenge kimlerin arasında olması lazım? Bunları yorumlara yazın. Bu videoda hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like bırakın. Aynı zamanda da YouTube kanalıma aşağıdan abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki challenge'da, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.